Evet değerli dostlar, bugün yine Çatalca Hallaçlı Mahallesi'ndeyiz. Hallaçlı Mahallesi'nin tam dibinde, köy merkezine beş dakika mesafede on beş dönüm tek tapu, çarşaf gibi dümdüz, iki tarafı ormanla çevrili. Bakın bu taraflar tamamen orman. Bizim arazimiz dümdüz, futbol sahası gibi bu yeşil alanlar komple, etrafı zaten çevrili. on beş dönüm tek tapu tarlamızı içinde evi ve altı yüz metrekare ahırlarıyla, eski ahırlar tabi, satıyoruz. Doğa Gayrimenkul Emlak Danışmanlığı güvencesiyle on beş dönüm tek tapu tarlamız satılıktır dostlar. Burada her türlü çiftlik kurabilirsiniz. Elektrik, su dibinde, ulaşım yol üzerinde. Bakın arabalarımız orada zaten. Doğayla iç içe mükemmel bir yer. Çatalca Hallaçlı Mahallesi'ndeyiz dedik. Ada parsel bilgilerini ekrana yazacağım. Etrafımızda tamamen yapılaşmalar dolu. İki tarafı da doğal meşe ormanlarıyla çevrili. Bu karşıda gördüğünüz eski yapı ahırlar yıkılıp yenisi yapılabilir. Orada iki buçuk katlı bir villamız var, kaba inşaat. Onu da ister tadilat yapabilirsiniz, ister yıkıp yeniden yapabilirsiniz. Doğa Gayrimenkul Emlak Danışmanlığı olarak sizler için en iyisini, en karlı yatırımı bulmaya, araştırmaya devam ediyoruz dostlar. Arazimizin en yüksek köşesine geldim. Bir de buradan güzel bir manzara alalım dedim dostlar. Bakın, bu son günlerdeki yağmurlardan sonra sanki bahar geldi. Her taraf yemyeşil arkadaşlar. Karşıdaki orman oradan başlıyor bizim sınırımız. Şu aradan da içeri girinti var. iki buçuk üç dönüm de orada var. Etrafı tamamen çevrili.